Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çiçek, baskılı nevresim takımı, 403 lira. Çekmeceli, ahşap komodin, 434 lira. Üçlü, modern gold salata kayık kase seti, 400 lira. 6 parçalı, Nehir çelik tencere seti, 1100 lira. Altılı, kristal kahve yanı su bardakları, 288 lira. Zarif, yaprak tasarımlı, duvar saati, 324 lira. Bayan, düz paça kıvrımlı, tek renk pantolon, 274 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 adet, porselen kahve fincan takımı, 325 lira. Borosilikat, cam sıcak soğuk su sürahisi 89 lira. Modern, yükseklik ayarlı kahve masası, 1608 lira. Dörtlü, kalın örgü tığ işi iplik, 298 lira. Çok yönlü emaye tencere seti, 954 lira. 2 adet, manolya ayaklı doldurma kasesi, 299 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 6 kişilik, gold beyaz papatya kahve, fincan takımı, 699 lira. Lüks, gold porselen sıvı, sabunluk tanesi, 315 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1499 lira. 27 parça, porselen kahvaltı takımı, 1499 lira. Bayan ve yaka bayan zarif puf kollu bluz, 97 lira. Onlu, paket cam saklama kapları, 630 lira. Büyük, yazlık serinlik hafif hava, soğutmalı yorgan, 385 lira. 3 parça, ultra yumuşak, mercan polar havlu seti, 195 lira. 2 çekmeceli, yan sehpa, 443 lira. Gold, tepsili şık seramik çay seti, 1296 lira. 6 adet, banyo aksesuar seti, 233 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çok yönlü emaye pişirme tenceresi, 320 lira. Kabartmalı, 3 katlı pasta standı, 226 lira. Yuvarlak, kapaklı paslanmaz, çelik öğle yemeği kutusu seti, 195 lira.
Karaca, indüksiyon tabanlı çelik tencere 30 santim boyutunda, 1150 lira. Karaca, 7 parça tel granit tencere seti, 1722 lira. Karaca, porselen 56 parça 12 kişilik yemek takımı, 3999 lira. Karaca, 6 parça bıçak seti, 300 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, 549 lira. Kütahya, porselen 24 parça 6 kişilik yemek seti, 1899 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 2690 lira. Karaca, 7 parça üçgen cam baharat takımı, 650 lira. Karaca, altılı saklama kabı seti, 300 lira. 8 adet, şeffaf dar uzun saklama kabı, 188 lira. 2 litre, kapasiteli kubbeli saklama kabı, 250 lira. Etiketli, unlu dikdörtgen saklama kabı seti, 125 lira. Tepsili, lüks 6 bölmeli kahvaltılık seti, 120 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 20 adet, 1 litre kapasiteli kendinden, kapaklı buzluk saklama kutusu, 271 lira. Patates, soğan sarımsak saklayıcı üçlü set, 350 lira. Isıya dayanıklı çelik süzgeçli cam demlik, 156 lira. Bayan, rahat şık omuz askılı çapraz çanta, 315 lira. Pamuklu, kareli bulaşık yıkama havlusu tanesi 70 lira. 3 adet, 12-15 yaş arası kız çocukları için dikişsiz sütten, 115 lira. Karbon, çelik fırın tepsisi, 105 lira. Kız çocukları için tatlı stil kolsuz, yaz günlük sevimli elbise, 140 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bayan, cepli pantolon, 188 lira. Standlı, döner baharatlık baharatlık düzenleyici, 272 lira. Tekerlekli, çok katlı demir bitki standı, 367 lira. 1,5 litre büyük kapasiteli, dikdörtgen plastik su şişesi tanesi, 35 lira. 5 katlı, çekmece düzenleyici, plastik depolama dolabı, 295 lira. 27 x 27 x 28 santim boyutlarında katlanabilir depolama küpleri tanesi, 68 lira. 16 parça, 4 kişilik yemek takımı seti, 554 lira. 6 adet, pamuklu waffle, dokuma bulaşık bezi, 175 lira. Çift saplı dörtlü seramik, kare servis tabak seti, 265 lira.
Bayan, 3 adet çiçek desenli saten şort, 251 lira. 1 adet, 4 bölmeli büyük boy mutfak araçları standı, 315 lira. Tekerlekli, bitki tutucu metal, çiçek sepeti rafı, 385 lira. 6 parça, süt beyaz depolama, düzenleyici set toplamı 145 lira. 4 adet süper yumuşak ve cilt tostu banyo havlusu, 360 lira. 22 santim ve 35 santim boyutlarında karbon, çelik pişirme kek kalıpları toplamı, 235 lira. Ultra yumuşak yazlık serinletici yorgan, 399 lira. Çok fonksiyonlu elektrikçi pense, 225 lira. 3 adet emaye avuç çorba tenceresi, 788 lira. Ultra yumuşak hafif yorgan, 623 lira. 360 derece dönebilen metal çanta askısı, 152 lira. 10 parça, klipsi dolap düzenleyici, kıyafet pantolon askısı, 93 lira. Silikon, cam çift kulaklı çorba tenceresi tanesi, 590 lira. Hafif, yazlık serinletici battaniye, 550 lira. Sulu kent, bitki saksısı kaktüs bitki, saksı çiçek tanesi, 296 lira. 16 parça, 4 kişilik yemek takımı, 735 lira. Dörtlü, banyo aksesuar seti, 490 lira. 11 parça ahşap kaşık seti, 115 lira. 12 parça cam, yemek takımı fiyatı, 715 lira. Sıvı yağ, şişesi yağdanlık tanesi, 90 lira. Kadın bez ayakkabısı, 210 lira. 2 katlı kurabiyelik, 95 lira fiyatı. Granit sos ve mama hazırlama tavası, 12 santim boyutunda, 110 lira. 6 kişilik kadın yünlü uyku çorabı seti, 165 lira. Lav, Artemis kase tanesi, 12 lira. Yedili porselen baharatlık, 280 lira. Kulplu yuvarlak hasır sepet, 130 lira. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. 6 bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı. Ahşap çiçek standı, 90 lira fiyatı. Dolap içi raf düzenleyici, 8 lira. Baza 6 hurç, tanesi 20 lira. Duvar askılı, 40 lira fiyatı. Deterjan hazneli sünger fırça, 14 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.